Peki şimdi şeyi sorayım. Son kısımda şu şunu soracağım mutlaka size. Emeklilere hangi tarafın vaatleri cazip diye soracağım ama muhalefetin emeklilere yönelik vaatlerine bir bakalım. Muhalefet diyor ki biz on beş bin lira para ödeyeceğiz e, Haziran ayında Kurban Bayramı e, gelmeden önce. Bir seferde on beş bin lira para yatıracağız diyor. Her bayramda, her bayramda şu anda iki bin lira olan bu e, bayram ikramiyelerini asgari ücret seviyesine çıkaracağız diyor. Örnek veriyoruz. Şimdi asgari ücret sekiz bin beş yüz lira mı? İşte sekiz bin beş yüz lira olacak. on bin lira mı oldu? on bin liraya çıkacak. Her bayram biz bunu iki bayramda ödeyeceğiz diyor. E, ve burada emeklilere yönelik üçüncü vaatlerinde yüzde elli zam yapacaklarını söylüyorlar. yüzde ellilik bir zam yapılacağını söylüyor, söyleniliyor. E, E Y T meselesinin dışında kalan emeklilik bekleyenlerle ilgili de bir vaatleri olduğu Özgür Özel e, tarafından bu dillendirildi. E, orada altını çizelim. Özgür Özel'in söyledikleri şunlardı. Özgür Özel dedik işte E Y T'de beş bin, staj ve çıraklık, işte e, Bağkurlular, bir sürü şey saydı. Yani bir sürü vaat saydı. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tek duyduğumuz e, bu staj ve çıraklık meselesiydi. Yani onu ifade etmiş olalım ama yine de vaatleri kapsamına alabiliyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz? Önce on beş bin liradan başlayalım. Haziran ayındaki.
Evet, bana göre bana göre de şu andaki vaatlerin en e, ses getireni on beş on beş bin lira. Yani açılımını siz de açıkladınız. Her emekliye her bayram bir asgari ücret ikramiye. Bu çok etkili oldu zaten. Muhalefetin bu on beş bin lira söyleme e, bana göre emekliler açısından en etkili vaat oldu Murat Bey. Artı yüzde elli zam. Eğer bu yüzde elli zam e, bir ayrım olmadan bütün emeklilere yapılacaksa bu da çok güzel bir vaat.
Bütün emeklilere diye anlat söyleniyor.
Bütün emeklilere, evet, bütün emeklilere, evet.
Emeklilere yüzde elli zam yapacak. Yani bu taban aylık sistemi de sanki öyle anlıyorum. Muhalefet geldikten sonra bu taban aylık sistemini de kaldırmaya mı çalışacaklar?
Değiştirir.
Yani değiştirmeye çalışacaklar galiba. Çünkü taban aylık sistemi e, etik bir şey de değil.
Değiştirir.
Yani şu açıdan etik bir şey değil.
Evet.
Siyasi anlamda etik bir şey değil. Yani o zaman her seçim dönemi geldiği zaman taban aylık alanlar çok diye e, emeklileri işin şöyle bir mantığa bürünülmüş. Yani bölelim emeklileri, farklı farklı kategorilere bölelim. Ne taraf çoğunluk olursa onlara güzellik yapalım, diğer tarafa bakarız. Yani e, bu o zaman her seçimde kullanılacak yani. Bu da aslında işin de doğasına da aykırı bir mesele bakıldığında.
Ya bir, Murat Bey bir kere şu, şu yani vaatler e, şu andaki son yapılan zamlara baktığımız zaman vaatlerin gerçekleşmeme ihtimali yok. Yani şu anda yüzde yüzde elli zam normal.
uçuk bir rakam değil. Ya, bunlar şey e, olabilecek rakamlar. Bunlar artık e, işte yüzde yirmilere, yüzde otuzlara düşme ihtimali olmayan bir rakamlar. Yani yüzde iki yüz deseler belki afaki gelir yani inandırıcı olmaz ama yüzde elli çok mantıklı bir rakam ve olabilecek rakam.
Hı hı.
Biz bu yüzde ellileri göreceğiz zaten. Belki asgari ücret e, belirlenirken de göreceğiz. Onlara yakın bir rakam e, karşımıza çıkacak. E, e, o yüzden e, muhalefetin bu açıklamaları bana göre yüzde elli özellikle. Bayram ikramiyesi çok etkili oldu. E, e, bütün emekliler hiç ayrım yapmadan, bakın şu e, şeyler de var, dul yetim maaşları alanlar da var. Onlar, onların zamları da çok e, komik oluyor, yetersiz oluyor. Onlar da kapsayan bütün emeklilere yüzde elli civarında evet bir zam verilirse
Evet, onu da söylediler. Onu Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu en çok onlara e, şey yaptığını, yani sıkıntı yaşadıklarını ifade etti. Orada bir adaletsizlik olduğunu söyledi. E, Emeklilere yüzde elli zam, Haziran ayında on beş bin lira ve burada her bayram e, asgari ücret düzeyinde şey e, bayram ikramiyesi.
hı, ikramiyesi.
Hı hı.
Eme, ya emeklilerin istediği istedikleri zaten bunlar. Emekliler şu anda e, yedi bin beş yüz lira maaş almak istemiyorlar. sekiz bin lira, dokuz bin lira maaş almak istemiyorlar. Şu anda e, kamuya verilen zamlar, işte memurlara vaat edilen zamlar falan e, göz önünde bulundurduğu zaman ya emeklilerin aslında gördüğünüz gibi bir sahibi yok. Yani emekleri savunan bir e, yapı yok.
Hiçbir sendika vesaire.
E, emeklerin arkasında duran, evet.
Bir boşluk var ya, çok belli oluyor yani.
Emekler var var. Ya gördüğünüz gibi bakın e, Türk İş Hak İş bir, bir kuruş düşmeden bütün istediklerini aldılar. Yoksa normalde o öyle zam sendika olmadan veya talep olmadan o kadar zam alamazlardı. Sonuçta şu, emeklinin sahibi yok. Emekli e, talep edecek veya bir e, şey yok, bir örgütlenmesi yok. Böyle e, ne verirlerse artık ona razı olmak zorunda kalıyor. O yüzden emekliye kim sahip çıkarsa onun o, onun oy oranı o derecede artar bana göre.
Peki e, şu mesele, biz de uzun süredir konuşmuyoruz, kızmasınlar bizlere lütfen ama e, E Y T'de beş bin konusu var. Olay olmuştu yani, biliyorsunuz son dakika golü yenilmişti bu beş binle ilgili.
Hı hı.
Hepimiz biliyoruz ki Bakan Bilgin'in birçok kez yaptığı açıklama oldu. Yani burada e, kimse kimseyi yani <laughs> hani kandırmasın. Birlikte izledik, yayınlar yaptık, konuştuk, anlattık. Şok olduk yani beş bin çıkmayınca. E, hatta geçenlerde bir vatandaşın röportajına denk geldim. E, hani emeklilerle ilgili bir röportaj değildi. Başka bir konuyla ilgili röportajdı.
E, bu konuda kızgın olduğunu söylemişti. Ben gittim borçlandım, şimdi onunla uğraşıyorum. Emekli olmayı düşünüyordum. Bütün planımı bunun üstüne yaptım fakat olamıyorum diye böyle bir serzenişte bulunuyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Seçimlerle ilgili genel bir şey soruluyor. Vatandaşın, o vatandaşın tek şeyi o, gündemi o. Başka bir şey düşünmüyor yani. O yüzden buna kilitlenmiş ve bekleyen de ciddi bir kesim var. Yani diyor ki bu ne olacak acaba? Çözülecek mi işte seçilirlerse? E, muhalefet bunu vaat ediyor. Biz bu eksikliği gidereceğiz diyor. Bu eksikliği ortadan kaldıracağız diyor. Aynı şekilde staj ve çıraklığı, diğer meseleleri de çözeceklerini ifade ediyorlar. E, yapabilirler mi? Yani sizce E Y T'de beş bini zamana mı yayarlar? E, İşte çalışıyoruz, bakacağız, bunun gibi bir politikaya mı giderler ya da gelir gelmez burada bu eksikliği hemen tamamlayalım gibi bir pozisyon mu alırlar? Nasıl bir şey bekliyorsunuz bu noktada?
Şimdi seçimi kim kazanırsa kazansın bu baskılar devam edecek. Eğer çözeceğiz dediğiniz konularda bir çalışmanız, e, iktidar ya da muhalefet ikisi açısından da söylüyorum. E, bizim vatandaş olarak elimizde bir tane kozumuz var, yerel seçimler. Herkes akıllı Murat Bey. Yani hiç, hiç kimse bu, bu, bu vaatleri unutur veya e, önemsemez gibi bir algıya düşmesin. Vatandaş bunun takibini yapar. Şimdi nasıl yapıyorsa bakın dediğiniz gibi beş bin lira, beş bin gün prim sıkıntısı hala kapanmadı. Yani bu unutulacak bir şey de değil. Bunun e, kızgınlığı da geçmiyor. Yaptığınız şey, e, söylediğiniz şeyden farklıysa, ya bir şey eksik yaparsanız, vatandaşın aleyhine eksik bir işlem yaparsanız, e, vatandaş sizi seçimlerde e, elinde nesi var? Oy var. Cevabını bir tane oy var demokratik ortamda, onunla cezayı keser size. Bunu kim olursa olsun her, bütün siyasiler için geçerli bu. O yüzden verdi, verilen vaatler e, umarım yerine getirirler. Kim kazanırsa artık bilemiyorum tabii. Muhalefet kazanırsa bir ay sonra on beş bin lira hesaplara yatacak dendi. İktidar kazanırsa da Temmuz zammı falan çok net bir açıklama olmadı ama e, muhalefetin on beş bin lira açıklaması defalarca çok net söylendi. Ve seçimden sonra işte kaç gün, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra o on beş bin lira hesaba yatması gerekiyor buna göre. O beş bin lira, beş bin gün prim meselesi, staj çıraklık, onlarla ilgili çalışmalarda E, tabii ki yerel seçimlere kadar göreceğiz. Yani bir karşılığı olması gerekir. Bakın hala geçen beş sene önceki, bir önceki seçimdeki verilen vaatler e, yansıyor. Yani böyle vaadiniz vardı, yerine getirmediniz. Vatandaş bunları getir önünüze koyar. Ve zamanı geldiğinde de cezayı keser Murat Bey. O yüzden bekleyip görelim, hayırlısı diyelim.
Peki.